Bugün M A S seksen beş Su ayçiçeği çeşitimizi anlatacağız. Tokat Turhal'dayız. Tokat Turhal'ın Bahçebaşı ve Yeniköy olan iki köyünün tam sınırında M A S seksen beş Su çeşitimizin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. M A S seksen beş Su ayçiçeği çeşitimiz Granstar yabancı ot ilacı atılabilen, orta geçici grupta yer alan, yüksek mildiyo dayanımıyla ve yüksek verim potansiyeliyle kendini gösteren, fark yaratan ve her geçen gün pazar payını arttıran ve üretici memnuniyetiyle de firmamızın yüz akı olan mükemmel ötesi bir çeşittir. M A S seksen beş Su çeşitimiz eğik tabla yapısı, sıkı tane yapısı, kabuk iç oranının yüksekliğiyle üreticinin verim almasındaki en önemli etmenlerin tamamına sahiptir. M A S seksen beş Su yüksek mildiyo toleransıyla üreticilerin fungal hastalıklara karşı yaşamış olduğu sorunları da bu dayanımlı sayesinde çözmektedir. M A S seksen beş Su, Granstarlı ayçiçekleri içerisinde, aynı segment içerisinde Karadeniz bölgesinde en iyi çeşitlerden biridir. Mas Seeds firması uzun ıslah sonuçlarında bu çeşidi ıslah ederek bölgemize ve tüm üreticilerimize sunmaktadır. M A S seksen beş Su güçlü kök ve gövde yapısıyla, e, üreticilerin yaşamış olduğu yatma, yıkılma, kırılma gibi sorunları da önüne geçmektedir. M A S seksen beş Su'nun morfolojik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. M A S seksen beş Su eğik tabla yapısı, güçlü kök ve gövde oluşumuyla bitki yatma, yıkılma yapmayan, bunun yanında eğik tabla yapısını getirmiş olduğu güneş yanıklığı, kuş zararının da önüne geçmektedir. M A S seksen beş Su yüksek döllenme potansiyeli sayesinde ortada, tablanın ortasında boşluk yapmayarak ve kenarlarında da iç doluluğunun yüksekliğiyle üreticilere yüksek verim sağlamaktadır. M A S seksen beş Su'yu tercih etmenizi tavsiye ediyorum.